Bak.
<laughs> Hop.
Hmm, bu sende kalsın.
Ya.
Tamam.
Atma ya. Hop. Kafadan vurdum.
Of.
Kaçma.
Ya ne oldu?
Alamadım. Odasından çıkarmayı başardım ama şu Şemsi öğretmenin bacaksız kızı oradaydı.
Aa, gözüme geldi ya.
Göz açtırmadı bücür. Ben ona yapacağımı biliyorum ama.
O halde kopyaya ağırlık verelim kızlar.
Bitmiyor mu kağıtlar? Atma daha, tamam.
Biraz nefes al.
Ha.
Ya bu sınav benim için çok önemli. Babamın bugünlerde canı çok sıkkın.
Yeter ya, yeter.
Benim başarılı olmam onu mutlu edecektir.
Merak etme.
O atıyor.
Kesinlikle çok iyi bir not alacaksın.
Of.
Asıl benim matematikte bu aralar durumum çok feci.
Sen görürsün şimdi.
Ama Özer burnunu kaşıyacak, şıp diye onu da halledecek. <laughs>
Size iyilik de yaramaz oğlum. Geçin siz dalganızı, geçin.
Siper aldım defterle.
Ee, artık sen yardım edeceksin bana.
Yok, yapamam. Ben hemen belli ederim. Yakalanırız.
Şaka yaptım.
Hala atıyor ya.
Çok kötüsün.
Evet, sınav vakti geldi. Bütün soruları şıp diye çözeceğimden eminim.
Ne harika. Ama madalya vermiyorlar ne yazık ki.
Madalya vermiyorlar ama not veriyorlar Emre Bey. Ama sen tembel olmaya öyle alışmışsın ki bu senin umurunda bile değil.
Sinir ya.
Nasıl? Sınava hazırlanabildin mi?
Pek değil. Aklım başka yerde doğrusunu istersen.
Hmm, kolyen de mi?
Yo, nereden çıkardın?
Müdür aldı ya, üzülmüşsündür.
Eh, biraz.
İstersen sınavdan sonra biraz oyun oynayabiliriz seninle. Bildiğim güzel bir park var.
Kusura bakma, canım çok sıkkın. Hiç oyun oynayacak durumda değilim.
Hmm.
Müdüre hanım, e, sınav sonuçları ne zaman açıklanır?
Evladım, önce bir sınava gir, sonucunu sonra merak et. Akşam internetten bakar öğrenirsin.
Şey, müdür hanım, o kolye benim uğur kolyem de. Sınavda takmak için alabilir miyim acaba?
Uğurla muğurla olmaz bu işler. Çalışmayla olur, çalışmayla.
Hı hı.
Hala işin kolayındasınız. Zaten bu sınavdan düşük not alan çocuklarla bizzat ilgileneceğim.
Biz bu konuları ne zaman işledik ya?
Hmm.
Çekmecesini mi kilitledi acaba? Sınavdan sonra olmadan Nana'yı çağırırım. Acaba buzlar ülkesine bir daha ne zaman gideceğiz?
Yağmur, zaman geçiyor yavrum. Hadi başlasana artık.
Hı hı.
Dön önüne. Kızım, önüne baksana. Herkes kendi kağıdına baksın. Canınızı yakarım.
Selim, Selim.
Pişt. Senin planına geçelim, böyle olmayacak.
Ne? Ne diyorsun?
Plana geçelim hadi.
Özer, ne konuşuyorsun orada?
Hiç.
Sen gel bakayım şöyle. Geç. Hadi, zaman geçiyor. Zil çaldığı anda bir saniye izin vermem.
Hadi hadi.
Çıkabilir miyim?
Tamam, hadi çık. Hadi bakalım. Sen de mi?
Hı hı.
İyi.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Nasıl yani?
Kalk bakayım sen. Kalk. Geç.
Şimdi yandık işte. Ya of.
Otur. Sorulara çok dikkatle cevap vermenizi istiyorum. Bizim okulumuz Türkiye sıralamasında ilk üçe girmek zorunda. Eh, benim eğitim verdiğim yerde başka türlüsü düşünülemez.
İlköğretim okulları seviye tespitinde birinci olan okulun müdüresini sahneye alıyoruz şimdi. Nebahat Öğüt.
Öncelikle öğrencilerime güvendim. Onlara bazen abla, bazen anne oldum. Başarımın sırrı bu. Ve ödülümü bu büyük yarışta beni yalnız bırakmayan müzik öğretmeni Şemsi Koluyanık adına da alıyorum. A, a, e, e, bu, bu, bu zil de neyin nesi?
Zil çaldı.
Bırakın, tek bir şey yazmayın. Hı.
Ne yapıyorsun?
Hiç, kolyemi alacaktım.
E, müdüreden izin almadan mı?
Of.
Yağmur bak, yakalanırsan müdüre çok kızar.
Ya sana ne kızım ya, sen ne karışıyorsun?
Ah!
Ne oluyor burada?
Kolyemi almaya gelmiştim.
Çık çabuk dışarı. Bir daha böyle bir şey yaparsan seni çok fena cezalandırırım.
Yağmur hadi gel çıkalım.
Ya bana ne ya, ben kolyemi istiyorum.
Başlatma kolyenden şimdi. Ama kolyeymiş ya. Yok kolye filan. Bak kırar atarım onu, görürsün sonra.
Ne? Ne?
Çık dedim sana. Ah, çikolata ister misin?
Hı hı.
Al bakalım. Ne dersin? Babana telefon açalım mı?
Hmm, uyuyordur şimdi.
Hmm.
Ya of! Ya dayanamıyorum. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum.
Amanın! Ecinli! Ay! Ecinli! Aa! Allah! Allah'ım sen beni koru! Allah'ım!
Gitti yine.
Sen ne yaptın sersem Şoker? Kadın yine bayıldı.
Ama Kulina, ben sadece yardım etmeye çalışıyorum. İyi olacağıma söz verdim ya.
Oh Şoker, sana inanmıyorum.
Nana!
E, e,
Aa, Yağmur'un bana ihtiyacı var. Gitmek zorundayım.
Tamam canım, sen git. ama Bana haber ver.
Git, git.
Çok çok merak ederim.
Tamam.
Evet evet. Haber ver. Çok merak ederiz nanacığım.
Öf.
Gel bakalım Şoker Efendi, bizimle gitme zamanı.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum Yüce Kulina. Hadi gidelim. Gidelim Yüce Başperi.
Hmm. Ne oldu bana? Ah. Hani? Hani? Burada hiç kimse yok. <gasps> Eciniler.
Ne olur Nana. <laughs> Ne olur.
Yağmur? Ne oldu canım?
Kolyem müdüre de geri vermiyor. Sınavım rezalet geçti. Aklımı hiç veremedim. Ya ben babama ne diyeceğim? Nana, ben artık çok yoruldum. <laughs> Buzlar gezegenine de gitmek istemiyorum. Kutsal çubukta da yaşamak istemiyorum. Nana ne olur yardım et.
Yağmurcuğum, söz veriyorum, seni bu durumdan kurtaracağım. Tamam, ağlama lütfen, söz veriyorum. Bak bana güven. Bundan sonra buzlar gezegeni yok.
Tamam.
Korkma, güven bana, yanındayım.
Beni kurtar ne olur.
Tamam, söz.
Ne olur.
Umarım Yağmur iyidir.
Benim küçük sevimli Yağmur'um neredeymiş acaba?
Ya neden beni de götürmedi müdür?
Merak etme, Nana ile Makbuş'a haber vermiş ya.
Yağmur hiç böyle görmemiştim.
Ee, bu kadar şımartılırsa olacağı buydu işte.
Bana bak Özge, zaten cinlerim tepemde. Bir de saçma sapan yorumlar yapıp beni delirtme.
Aman sevsinler.
Bana bak.
Emre boş ver. Hadi gel biz kantine gidelim.
Ee, Yağmur'a ne oldu?
Ne bileyim, kafayı yedi herhalde.
Hı.
Hastaneye götürdüler.
Ha, öyle mi? Hangi hastaneye?
Seni neden ilgilendiriyor ki?
İstemiyoruz. Bizden bu kadar Maviş Hanım. Uzun da gördü işte.
<laughs> Onlar kesin cadı filan. Bizi ne hale getirdiler?
İhtiyar bir bunakla yerden bitme bir kızın hakkından gelemediniz değil mi? Beceriksizler sizi.
<laughs> Yerden bitme mi? Resmen dev gibi. Az daha bizi yiyecekti.
Ay şimdi delireceğim vallahi. Siz şimdi bu işi halletmiyor musunuz?
Yok Maviş. Biz uzunla kuru temizleme açmaya karar verdik. Hadi bize müsaade.
<laughs> Hadi müsaade.
Ay! Mafya bile başa çıkamadıktan sonra bu kızla ne yapacağım ben? Kesin bir numarası var bunun ama ben nasılsa yakında ortaya çıkaracağım.
Okuldan aradılar. Yağmur'u hastaneye kaldırmışlar.
Ne?
Hadi, hadi.
Hadi hadi yürü çabuk. Ay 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 çantam.
Acele et biraz hadi.
Tamam tamam.
Hadi.
Emre, hadi evladım.
Benim canım istemiyor.
Sizin yüzünüzden bu hale geldi bu kızcağız. Neyse Hakan gelsin, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Çocuklarının sağlığının tehlikede olduğunu duyunca bakalım ne diyecek.
Üstüme iyilik sağlık.
Bizim en büyük derdimiz sensin, anladın mı?
İşte yetiştirdiğiniz çocukların terbiyesi bu kadar. Çocuklar elden gidiyor, elden.
Bugün bizi ziyaret etmesi için iki tane şapşal göndermişsin.
Ne diyorsun be? Ben kimseyi göndermedim.
İyi bakalım öyle olsun. Ama sana şunu söyleyeyim, ayağını denk al. Yoksa çok fena olur ona göre.
Kız sen beni tehdit mi ediyorsun yer cücesi?
Hı, nasıl algılıyorsan öyle.
Hakan hele bir gelsin, göreceksiniz gününüzü. Aa, sen de biraz az ye kızım. Bak yine kilo aldın. Aa, aa,
Aa!
Gülmeyin be! Ay, şu halime bak.
Yalnız ve öfkeli. Tam da Kraliçe İlayda'nın dediği gibi.
Yağmur.
Git.
Yağmurcuğum neden böyle yapıyorsun?
Beni rahat bırak.
Efendim?
Beni rahat bırak dedim.
Ama Yağmur.
Senin bu ilginden de, sözde sevginden de sıkıldım. Sen babama aşık olduğun için bize iyi davranıyorsun. Bizi düşündüğün falan yok senin.
Yağmur, bunu nasıl söylersin? Ben sizi çok seviyorum. Bunun babanla da bir ilgisi yok. E hadi bak bir iki lokma bir şeyler ye.
İstemiyorum, yemeyeceğim. Git buradan.
Yağmur.
Yeter artık, ben çocuk değilim. Beni kandıramayacaksın. Zaten kimsenin umrunda değilim. Hiç kimse beni sevmiyor.
Öyle şey olur mu çitlenmeyeyim? Seni hepimiz çok seviyoruz.
Hayır, sevmiyorsunuz. Şimdi git artık odamdan. Yalnız kalmak istiyorum.
A, a, a.
Oh.
Hadi kızım yürü eve gidelim. Şu halime bak. Ay burası var ya deliler evi, deliler evi. Ama bu çocukları Nana ile senin eline bırakmayacağım Makbule Hanım. Tüm olan biteni Hakan dönünce anlatacağım. Hı.
Kızım, bu çocukları ben büyüttüm, ben.
Aman. Ortada işte nasıl baktınız, ortada işte. Göreceksiniz hepiniz gününüzü. Yürü kızım.
Dünyanın en büyük gıcıklık ödülünü veriyorum Simge Ciriş'e. Gıcık.
Bir şeyler yedi mi?
Hayır. Onu hiç böyle görmemiştim. Tuhaf davranıyor.
Bugün okulda da öyleydi.
Doktorlar da bir şey bulamadı, baksana kızım.
Emre, Yağmur'un elindeki o işaret okuldayken mi çıktı?
Evet, o kadar çok kaşıdı ki.
İyi de kaşımakla öyle bir leke olur mu?
Ah.
Pişt. Yağmur. Yağmur.
Senin ne işin var burada? Ne istiyorsun?
Hiç. Geçiyordum uğradım.
Çok komik. Şu anda en son görmek isteyeceğim kişi sensin.
Aa, ne kadar ayıp. Oysa ki ben seni mutlu edebilirim.
Senin yalanlarına karnım tok benim.
Peki, sen bilirsin. Heh. Heh. Oysa seni eğlendirmek, sana arkadaş olmak için gelmiştim. Heh.
Nasıl eğlendireceksin ki beni?
Heh.
Demin Nana'yla konuştuklarınızı duydum. Kimsenin seni sevmediğini düşünüyorsun öyle mi? Ha.
Evet öyle.
Ha. Ha. Yani artık burada yaşamaktan çok sıkılmış olmalısın. Ha.
Evet sıkıldım, ne var?
Ha. O halde gel benimle.
Oyuncaklar dünyasına mı?
Evet.
Ben orayı biliyorum. Çok da eğlenceli olduğu söylenemez.
Ama sen oradaki gizli eğlence bahçesini görmedin ki.
Gizli eğlence bahçesi mi?
Evet. Oraya bir gitsen buraya asla geri dönmek istemezsin.
Öyle mi? Ne var orada?
Yok. Neler yok ki? Birbirinden komik palyaçolar. Ateş tutan adamlar. Cambazlar. Birbirinden eğlenceli oyuncaklar. Bu evrendeki en büyük atlı karınca. Ya. Hokkabazlar. yirmi beş tabağı aynı anda çeviren jonglörler. Sonra birbirinden lezzetli şekerlemelerin olduğu kocaman bir şeker fabrikası.
Şeker fabrikası mı?
Evet. Orada sadece oyun var. Sadece şekerleme, çikolata ve pastalar. Kimse de sana karışmaz. Heh. Sürekli eğlence. Düşünsene. Ha. Arkadaşların hepsi de birbirinden sevimli oyuncaklar olacaklar. Seni çok, çok, çok seveceklerinden emin olabilirsin. Canım bu kadar düşünme. Sıkılırsan seni hemen geri getiririm. Heh.
Hayır, sen beni kandırıyorsun. Bu da yeni oyunlarından biri, öyle değil mi? Sen başkasının mutluluğu için hiçbir şey yapmazsın.
Hiç de değil.
Ben artık izninizi isteyeyim. İş yerinde sorun çıkmasın. İyi günler tatlım. Kardeşiniz mi?
Hayır, o bizim bakıcımız.
Arkadaşlarla bir kafede akşamları müzik yapıyoruz. Kafenin kartını vereyim size. Uygun bir zamanınızda gelirseniz çok sevinirim.
Ben de gelebilir miyim?
Ama çok küçüksün. Seni içeri almazlar ki. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Bravo yani Nana, bravo sana. Bunu senden hiç beklemezdim.
Ne oldu Yağmurcuğum?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin.
Ne oldu şimdi anlamadım ki.
Ne bileyim yavrum. Bunların heyheylerinin ne zaman geleceği hiç belli olmaz.
Of of.
Sizi babanızın bulunduğu adaya götürme görevi bana verilmemiş olsaydı belki de hiç karşılaşamayacaktık sevgili prensesim.
Hayat tesadüflerle dolu, öyle değil mi?
Gemimiz karaya oturmasaydı her şey daha güzel olacaktı ama... Prensesim, bunu size nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Lütfen cüretimi bağışlayın. Sanırım ben size aşık oldum.
Ay inanamıyorum ben de.
<laughs> Prensesi sana yar etmem. Anlıyor musun?
Sen de nereden çıktın Kaptan Şok?
Ama o da nereden çıktı? Bu benim hayalim. Neyse, biraz heyecan katar hiç olmazsa.
Prensesim, lütfen geride dur.
Tamam.
Şimdi senin canını okuyacağım.
Hadi gel bakalım.
Seni öldürüp prensesle ben evleneceğim.
Avucunu yalarsın. Korkma prensesim. Ben varken sana hiçbir şey yapamaz.
Benim cesur ve yakışıklı prensim. Göster ona gününü.
Gel bakalım.
Aman Allah'ım. Benim yakışıklı prensim, bravo. Aa.
İşte işim bitti.
Seni var ya seni. Seni var ya seni.
Yağmur, bir tanem neden böyle yapıyorsun?
Ben sana küstüm.
İyi ama ben sana ne yaptım bebeğim?
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Bir de bilmiyormuş gibi davranma. Neden Onur'a o kadar yakın davrandın?
Onur da kim?
Kim olacak, pizzacı?
Ben mi yakın davrandım?
Tabii o ağzının içine düşecektin neredeyse.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
Güzel, çünkü ondan çok hoşlanıyorum.
İyi de Yağmurcuğum, o senden çok büyük ama.
Olsun, beklerim, büyüyünce evleniriz.
Öyle mi? Peki o zaman sana şunu söyleyeyim. İnan bana benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Gerçekten mi?
Tabii, oyuncak yemini edebilirim. Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım hiç?
Yapmazsın. Ya Nana, sana bir şey soracağım.
Hı. Sor.
Bir erkeğin seninle ilgilendiğini nasıl anlarsın?
Ah Yağmurcuğum, bir bilsem.
Bu erkekler neden bu kadar kör oluyorlar?
Bilmem.
Sen de benim gibi bu yüzden acı çekiyorsun değil mi?
Bu konuyu kapatalım bence.
Aşk aslında güzel bir şey değil. İnsan acı çekiyor.
Hadi bakayım, toparlan aşağı gel artık. Hmm, bunları düşünmek için daha çok küçüksün.
Ah. Ah. Ah, ah.
Sevgili prensesim, seni bu kuledeki esaretinden ve zalim üvey annenden kurtaracağım.
Ah. Yaşasın.
Ne yapıyorsun burada sen? Ben sana kaç kere bu pencere açılmayacak demedim mi?
Şey, hava alıyordum.
Bana bak. Bir daha bu pencereyi açarsan işte o zaman gerçekten havanı alırsın. Anladın mı beni?
Şey, anlamadım da.
<laughs> Güzel. Anlaman işime gelmez zaten Kezbancığım.
Ben Kezban değil, Rapunzel'im.
<laughs> Benim için Kezbansın o kadar.
Hadi uzat saçlarını. Kuleye tırmanıp kurtarayım seni.
Ama ya saçım acırsa?
Bir şey olmaz. Hayal bu.
Peki. Saçlarımı yıkıyorum ve her gün yüz kere fırçalıyorum. Böylece parlak, canlı ve dolgun bir görünüm kazanıyor. Siz de deneyin.
Şu kadınlar ne kadar tuhaf oluyor. Bu durumda bile güzelliğini düşünüyor.
Ne yapıyorsun sen burada? Ben sana ne dedim?
Üzülme prensesim. Bir gün mutlaka kurtaracağım seni.
Of of.